Önemli reformlardan bir tanesi kentsel dönüşüm. Çünkü yaklaşık 30-40 yıllık 1950'lerin sonunda başlayan göçün bize biriktirdiği bir enkazı bu nesil yaklaşık 500 milyar dolarlık bir bütçeyle 20 yılda temizlemeye çalışacağız. Tabii bu anlamda 2012 yılında yasa yapıldıktan sonra 2013 yılından itibaren biz piyasadaki uygulayıcılar, yani gayrimenkul ve inşaat sektörünün uygulayıcıları bunu hızlı bir biçimde uyguluyoruz. İlk bir yıl biraz zorluklar çektik, adapte olmaya çalıştık ama ondan sonra bununla beraber öncelikle sosyal donatı alanlarının nispeten iyi olduğu semtlerde riskli bina çözümlemeleriyle hızlı dönüşüme başladık. Ama asıl %80'lik 85'lik kısmı kentsel dönüşümün riskli alanlarda. Riskli alanlarda henüz bir şey başlamış değiliz. Gazi Osman Paşa'nın başladığı çalışmalar var. Çünkü riskli alan çalışması minimum 3 yıllık bir çalışma inşaata başlayıncaya kadar. O yüzden önümüzdeki dönemde bu 3 yıllık yaşadığımız eksiklikleri de göz önüne alarak mevzuatta zaten hızla gereken değişiklikler yapıldı. Riskli alanlardaki kentsel dönüşümün gerçekten ülkemizdeki çarpık kentleşmeyi ve deprem sıkıntısını çözeceğine şahsen inanıyorum. Bürokrasi inanıyor, inşaat ve gayrimenkul sektörü de inanıyor. Önemli olan bir araya gelerek oluşturacağımız bu sinerji ile ülkemizi yeni baştan mamur etmek ve bir tür ihya etmek. Şimdi son 27 Ekim'de yapılan yönetmelik değişikliği, onun öncesinde Nisan ayında yapılan 6306 sayılı kanundaki değişikliklerle sistemin bir takım pürüzlerini çözüldü. Yasal anlamda çözüldü. Artık biz uygulamacılara kaldı iş. Neler çözüldü? Şöyle bu bir sonraki slayta geçelim. Bir kere ada bazındaki dönüşümün önü açıldı. Son yönetmelik düzenlemesiyle ada bazındaki riskli alan için minimum ölçek olan 15 dönüm ölçeği kaldırıldı. O yüzden 5 dönüm, 6 dönüm, 10 dönüm, 12 dönüm bir alanda dönüşüm ada bazında bir çalışma yapıyorsanız çok rahat artık riskli alana başvurabileceğiz. Riskli alana iki tür başvurabiliriz. Ya belediyeye başvurtabiliriz. Belediye bir dosya hazırlar, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ulaştırır ya da Biz kendimiz dosyayı hazırlarız. Doğrudan Bakanlık Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'ne verebilecek durumdayız. Özellikle semtlerdeki ada bazlı dönüşümlerde bu önemli bir problemi çözdü. Bir sonraki slide. Ada bazlı dönüşümde pek çok belediye ilave imar veriyor. Yani 5 dönümü birleştirdiğiniz zaman %10, 10 dönümü birleştirdiğiniz zaman %30'a kadar çıkan imarlar var. Mesela Kağıthane Belediyesi, eğer bölgenizdeki ilçeler bunu uygulamıyorsa, ada bazlı parsel birleştirmelerde imar artışını uygulamıyorsa mutlaka belediyelere baskı yapın. Bu Kağıthane örneğinde, Zeytinburnu örneğinde olduğu gibi ada bazlı dönüşümlerde bu çalışmayı yapalım. Burada özellikle bizim kitlemiz yükleniciler ve müteahhitler olduğu için müteahhit arkadaşlarımıza, üyelerimize hatırlatıyoruz. Ada bazlı çalışmaları adanın bir tarafında başlamış müteahhit arkadaşımızla siz de ortaklaşa bir biçimde adada ilerleyerek geldiğiniz noktada ortak bir sözleşme yaparak buradan bir ortaklık oluşturup belediyeye ve sonrası bakanlığa bu projeyi çok rahatlıkla götürebilirsiniz. Bir sonraki riskli alanda yeni ilan etme, riskli alan ilan etme için iki tane sebep getirildi. Bir tanesi Diyarbakır, Sur, Nusaybin gibi terör nedeniyle yıkılmış ilçelerde kamu düzeni ve güvenliğinin bozulduğu yerlerde, bir de Türkiye'de pek çok ilçede, İstanbul'da uygulayabileceğimiz, eğer bir alanda %65'i imar mevzuatına aykırı bir yapılaşma varsa, Esenler gibi, Zeytinburnu gibi o alanları sadece bu %65'e dayanarak da riskli alan ilan edebiliyoruz. Biraz evvel söylediğim gibi artık 15 dönüm alt sınırı ortadan kalktığı için buralarda özellikle çalıştığınız alanlarda bunu çok rahat kullanabileceksiniz. Bir sonraki slayta. Bu kamu düzeninin bozulduğu Nusaybin ve Diyarbakır'dan manzaralar. O yüzden orada bakanlık bir pilot uygulama olarak burada riskli alan için kamu düzenini kriter olarak getirdi. Kamu düzeni bozulan, yıkılmış yerlerde de bu çalışma yapılabiliyor. Devam edelim. Bürokrasi ve yasal işlemlerden kaynaklanan gecikmeler önümüzü tıkıyordu. Mirasçılık açısından tıkıyordu. Pek çok mirasçı sonradan ortaya çıkıyordu.
Maliklerin birbiriyle uyuşmazlığı sonucu mülkiyet kilitleniyordu. Orada da çözümü oluşturmak için kayyum atama yöntemi getirildi ve bunlar adına işlem yapmaya bakanlık yetkili olacak. Yine bakanlık kat irtifakı ya da kat mülkiyeti tesislerinde bir problem çıkarsa doğrudan idare olarak bunu yaptıracak ve o işlemle siz tapulamayı yaptırabilecek durumda olacaksınız. Herhangi bir hukuki problem çıkarsa neticede tüm idari işlemler gibi yargıya gidilebilir. Ama bakanlık bir kere müteahhitin ve vatandaşın burada kat mülkiyetini tesis ederek işi çözebilecek. Bir sonraki slayta geçelim. Tarihi yapılar uygulama açısından yavaş yavaş bakanlık kentsel dönüşüm kapsamına alıyordu. Şimdi yönetmeliğin içerisine bunu da dahil ederek artık tarihi yapılarda o dönüşüm bütünlüğü içerisinde yine tescile ilişkin unsurları koruyarak bir dönüşüm imkanı getirildi. Tabii ki tarihi yapı yıkılıp da yok edilecek değil, mutlaka aslına uygun bir biçimde ya da ön fasatı koruyarak bir dönüşüm yapabilecek bir hale getirildi. Tahliyelerde önemli bir engel vardı. Elektrik ve su kesilmesi. Bazı belediyeler bunu yaptırabiliyordu, bazıları yaptıramıyordu. Bulunulan yerdeki su şirketleri yahut elektrik şirketleriyle. Şimdi bunu yasal mevzuata da yönetmeliğe dahil edildi. Artık otomatik olarak riskli yapı ilan edilmişse elektrik, su, doğalgaz hizmetleri bir yazıyla durdurulabilecek. Bir sonraki slide. Devlet yıkımlar için 2/3 anlaşmasını bekliyordu. Bu arada vatandaşlar da neticede binalarının içerisinde oturmaya devam ediyorlardı. Herhangi bir biçimde bir deprem olursa o an itibariyle bina riskli ama vatandaş oturuyor içerisinde. Devletin de bundan oluşacak can ve mal kaybından özellikle riskli binalar açısından ciddi bir sorumluluğu var. O sorumluluk doğrultusunda devlet burada anlaşmayı sonra da yapabilirsiniz kardeşim ama siz artık riskli binada oturup da canlı bir tabutun içerisinde yaşamaya devam edemezsiniz deme noktasına geldi ve burada yıkımı devlet doğrudan yapabilecek. Riskli yapı tespitinde nitelikler yeniden sayıldı. Burada özellikle ikamet edilmeyen yapılar, metruk yapılar, yapı bütünlüğü bozulmuş yapılarda risk tespiti yapılıp da bir kentsel dönüşüm kapsamı içerisine dahil edilemiyor. Burada da özellikle Depoların bir problemi vardı. Depolar kentsel dönüşüm kapsamına alındı. Özellikle fabrikaların, depoların kentsel dönüşüm kapsamına alınabilmesi ile ilgili düzenleme yönetmeliğe dahil edildi ve risk tespiti bunlar da yapılarak kentsel dönüşümün bütün teşviklerinden faydalanabilir hale geldi. Özellikle eski fabrika alanlarında, eski depolama alanlarında kentsel dönüşüm bütün teşviklerinden yararlanarak uygulanabilecek. Bir sonraki. Yine sözleşme imzalayıp da sonradan noter vekaletnamesini iptal eden ya tapuya gidip de kat mülkiyeti çıkartılması için imza vermeyen kişiler söz konusuydu. Yani 2/3 kararları doğrultusunda bakanlık satışı ilan ediyordu. Malik satışa geliyor, ben sözleşme imzalayacağım diyor. Sözleşmeyi imzalıyordu ama daha sonra notere gidip de vekaletnameyi vermiyordu. Daha sonra verdiği vekaletnameyi 5 gün sonra iptal edebiliyordu ve kaos çıkıyordu. Şimdi bunu çözüyor. Daha evvel satışa çıktı zaten bu diyor. Eğer sen vekaletnameyi vermezsen, tapuya gidip de diğer işlemleri yapmazsan ben otomatik olarak senin daireni satarım diyor artık bakanlık. Bir geriye alalım. Yine sitelerdeki binalar tek tek de dönüşebiliyor. Bu kanun kapsamında, bu yönetmelik kapsamında ifraz edilebiliyor ya da 2/3 ile, yani arazinin tamamı değil, o binada oturan site maliklerinin 2/3 kararıyla yapı dönüşebiliyor. Çünkü sitenin tamamında belki bir karar bulamıyorsunuz ama sadece kendi bloğunuzda 2/3'ü bulmuş olabilirsiniz. Bu dönüşümün de önü açıldı. Riskli alanlarda kira yardımı 18 aydı. Bu ciddi bir sıkıntı yaratıyordu maliklerde. O nedenle bu 36 aya çıkartıldı. Yine riskli yapıda tahliye bildirimleri kiracılara ve intifa hakkı gibi, sükna gibi, üst hakkı gibi sınırlı aynı hak sahiplerine de bildirilecek. Onların da bu işten mağdur olması engellenecek. Bunlar yönetmelikle getirilmiş gerçekten Fikirtepe olarak, diğer riskli alanlar olarak, Gazi Osman Paşa olarak ve Türkiye'de 180 tane riskli alan ilan edilmiş durumda. Buradaki bütün proje yöneticilerinin ister belediye ister inşaat şirketi önünü açan işler. Şimdi bu doğrultuda, yani mevzuattaki problemlerimizi çözdük. İlk oturumda dile getirilen pek çok önemli sorun vardı. O sorunlara ilişkin de birkaç tane önerimi sizlere hızla sıralamak istiyorum. Bir sonraki slide.
Tekrar bir sonraki slayta geçelim. Şimdi öncelikle gayrimenkul üst kurulunun kurulması gerekiyor Türkiye'de. Çünkü gayrimenkul uzun vadeli bir iş. Hem yatırımcılar için bir tasarruf aracı ve ciddi bir birikim söz konusu burada kullanılan, hem de gayrimenkul sektörüne yatırım yapan gayrimenkul geliştiriciler, inşaat şirketleri, fonlar artı bankalar aracılığıyla bu sektörün yeniden düzenlenmesi, yeniden planlanması gerekiyor. Üstelik bu planlamanın da önümüzdeki 10 yıl, 20 yıl ve 50 yıl gibi kısa, orta ve uzun vadelerde yapılması gerekiyor. Buna uygun mevzuatın, vergi durumunun yeniden şekillenmesi gerekiyor. Bunu yapabilecek sistem de ancak bir gayrimenkul üst kurulu. O yüzden sektörün temsilcileriyle ilgili bakanlıkların temsilcilerini bir masa etrafında oturtup periyodik olarak bir araya gelecekleri bir gayrimenkul üst kurulunun acilen kurulması bizim dernekler olarak İNDER'in, GYODER'in ve diğer Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Platformu'nun da ana gündem maddelerinden bir tanesi. Bu önerimi de bilginize sunuyorum. Bir başkası Ali Bey bahsetti kendi oturumu esnasında. İç piyasada bize ciddi bir biçimde zaman kaybettiren müteahhitlere, vatandaşlara ve üstelik yabancı yatırımcıların da bu alana girmesi imar problemleri nedeniyle engelleyen yargı 5 yıla varan, 8 yıla varan yargı uyuşmazlıklarını hızla çözebilecek bir ihtisas mahkemesi kurmamız gerekiyor. Bu da gayrimenkul mahkemeleri. Bunun örneği daha evvel Fikri Haklar Mahkemesi olarak, İş Mahkemesi olarak kuruldu. Niye gayrimenkul alanında bir özel mahkeme kurulup da biraz evvel bahsettiğimiz inşaat müteahhitiyle sözleşmeyi imzalamış ama daha sonra inşaat müteahhiti mali açıdan yetersiz hale gelmiş bir kooperatifin problemi kısa vadede çözülemiyor. İşte gayrimenkul mahkemeleri bunu çok kısa vadede çözebilir. Hızlı bir yargılama, biz idare hukukunda ivedi yargılama adını veriyoruz. İvedi yargılamayla biz bunu yaklaşık 4 ay içerisinde şu anda idare mahkemelerinde çözüyoruz. Normal hukuk mahkemelerinde de gayrimenkul mahkemeleri kurarak bu tür uyuşmazlıkları 4-5 ay içerisinde temyiz dahil çözebilecek bir sistem kurmak mümkün. Riskli alan uyuşmazlıkları şu anda ivedi yargılama usulüyle idari yargı yerlerinde bu şekilde çözülüyor. Aynı şeyi biz hukuk mahkemelerinde, yani kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde, imar problemlerinde, mülkiyet uyuşmazlıklarında, tapulama işlemlerinde çok rahatlıkla çözebiliriz. Bir sonraki slide.
Arkadaşlar bu benim şahsi ricam. Tarım alanlarına dokunmayalım. Çünkü 2030'lardan sonra ciddi bir kıtlık söz konusu olacak. Beslenme sistemimiz değişecek. O yüzden tarım alanları yerine kentsel dönüşüm alanlarını yeniden yaparak, onları ihya ederek yeni alan oluşturalım. Tarım dışındaki herhangi bir üzerinde maden yatağı olmayan diğer arazileri kullanabiliriz ama unutmayın, ülke toprakları sınırlı doğal kaynak. Biz bunu ancak kanla satın alabiliyoruz. Ya da ciddi paraları ödeyerek yabancı ülkelerden gayrimenkul satın almamız gerekiyor. Mesela Ukrayna şu anda tarım topraklarını büyük yabancı şirketlere 10 yıllığına, 20 yıllığına kiralıyor ama bunların ücretleri gerçekten inanılmaz. Biz kendi kendimizi burada tarım topraklarını imara açarak baltalamayalım. Bir sonraki slide. Budur şehirlerdeki son durumumuz. Özellikle büyük şehirlerde. Yani hem İstanbul'daki Esenler, Gazi Osman Paşa, Gültepe, Kağıthane, bütün ilçelerdeki durumumuz, bir tek Kadıköy bundan farklı. Ankara'da Çankaya biraz farklı ama genel tablomuz bu. Bir sonraki slide. Şimdi geçenlerde gördüğüm yeni bir imar planı. Bu imar planında yeşiller, yeşil alanlar, yeni yapılmış bir imar planını size <laughs> örnek olarak gösteriyorum. Maviler de kentsel dönüşüm alanları. Kalanı konut, iş yeri, sarılarda imara açılacak alanlar. Bu mudur? Yani bize bahşedilen mutlu hayat? Değil tabii ki. Bir sonraki slide. Öncelikle 50 yıllık imar planlarımızı yenileyeceğiz. Ondan sonra dönüşümü yapacağız. Ya da dönüşüm esnasında bunları yenileyeceğiz. Bu güzel bir imar planı, aynen Gazi Osman Paşa'nın gösterdiği gibi. Bakın yeşil bant, insanların birbiriyle sosyalleşeceği yeşil bant bütün ilçeyi kat ediyor. Ve toplanma içinde yeşil alanlar bırakılmış durumda. Bu da Türkiye'de bir belediyenin imar planı. Yani o da yapılabiliyor, bu da yapılabiliyor. Maviler, koyu maviler hep sosyal donatı alanları. Yani yaşlılar evi, okul, cami, ibadethane gibi. O yüzden bunları yaparak ancak kentsel dönüşümü yapabiliyoruz. Doğru kentsel dönüşümü yapabiliyoruz. Öbür türlü gene 50 dönümlük bir alanda kentsel dönüşüm yapacağız. Sonra o ilçenin planları değişecek ve orası bambaşka bir alan olarak yeniden fonksiyonlanacak. O yüzden bu işi baştan yapmamız lazım. İyi bir şirkete, iyi bir imar planlama şirketine yahut iyi bir üniversiteye imar planları 6 ay ile 1 sene arasında yaptırılabiliyor. Ben İTÜ'de bir planlama sürecine dahil oldum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 2 tane şehrin planlaması 8 ay içerisinde bitti.
İki tane şehrin, büyük şehrin planlaması. O yüzden ilçelerin ve şehirlerin planlaması maksimum bir yıl. O arada biz önce planlamayı yapalım, ondan sonra. Ama imar planlarını eskiden olduğu gibi ihale usulü vermememiz lazım. Çünkü ihale usulü verdiğimiz zaman en ucuz verene veriyoruz belediye olarak imar planı. Orada da iki tane duvarda diploma görünüyor. Kalanı 1200 liraya çalışan teknik elemanlar imar planı çiziyorlar. Yani biz bunu hak etmiyoruz. İlçeler olarak Türkiye'de yaptırılan planların çoğu bu şekilde teknikerlere hazırlatılan, hiçbir bütüncül özelliği olmayan, ekonomisini, nüfusunu 50 yıllık planlayamayan planlar. O yüzden bu imar planlarını yeniden yaptıracağız. Gazi Osman Paşa'da olduğu gibi, Kartal'da olduğu gibi ondan sonra dönüşüm işlerine devam edeceğiz. Dönüşüm zaten 3 yıllık bir süreç olduğu için bu arada imar planının yapılıyor olması çok önemli değil. Yani hepsi 3 yıllık bir süreçte Türkiye'de kentsel dönüşümde sadece %5'ine başlayabildik. Gerek riskli alan gerek riskli yapı olarak. O yüzden bir kaybımız söz konusu değil. Ama çocuklarımıza, bize enkaz bırakıldı bir üst kuşak tarafından. Bu enkazı biz 500 milyar dolar vererek temizlemek zorundayız. Biz çocuklarımıza aynı enkazı bırakmayalım lütfen. Bir sonraki slide. Dönüşüm bu değil tabii ki. Yani 2000'li yılların başında dönüşüm diye bize gösterilen TOKİ modeli bu. Bu dönüşüm değil. Bir sonraki slide. Bu da yeni. 2014 model bir dönüşüm. Bu da dönüşüm değil. Çünkü yanlış kurum, yanlış proje. Dönüşüm ne? Bir sonraki slide. Dönüşümde farklı bir kurumu organizatör olarak almamız gerekiyor. Bu işte devlette en fazla iş yapmış kuruluş şu anda Emlak Konut. Emlak Konut devletin boş arazilerini yapmayı başka bir kuruma bırakabilir veya bir yandan yapabilir ama asıl konutun üretileceği kentsel dönüşüm alanlarında yetişmiş pek çok proje yöneticisiyle bu işi üstlenebilir. Yani Emlak Konut ne yapar? Emlak Konut vatandaşla belediyeler ve inşaat şirketi üçgeninin ortasında bir proje yönetim firması olarak çalışabilir. Çünkü belediyelerin böyle bir deneyimi yok. İnşaat şirketlerine vatandaşlar güvenmiyorlar. O yüzden yapılması gereken şey bu modelin ortasına bir kamu kurumunu ama deneyimli, kabiliyetli proje yöneticilerini piyasadaki şirketlerden transfer ederek Getiren ve onlara devlet memuru maaşı değil, proje yöneticisi maaşı verebilecek bir mali yapıya sahip bir kuruluştur çünkü emlak kuruluş. Ha, TOKİ olmaz, mantalitesiyle olmaz. İlbank sıfırdan yeniden yapmak zorunda. Çünkü İlbank bir altyapı kuruluşu. O yüzden o olmaz. Bir sonraki. Evet, böyle dönüşmek mümkün. Çünkü daha işin henüz başındayız. Bu şekilde bir dönüşüm hikayesi yazabilecek durumdayız. Devam edelim. Bunu yapmak için özellikle belediyelerin inşaat şirketleriyle birlikte alanda yapmaları gereken şey proje. Önce imar planlarını yapacaklar. Ondan sonra vatandaşın hali hazır yerleşme durumuna bakacaklar. Ondan sonra vatandaşla görüşerek bir proje çıkartacaklar ortaya. Vatandaşın karşısına proje olmadan gittiğin zaman vatandaş neticede boş sözleşmeye imza atmıyor. Attığı zaman bundan memnun olmuyor. O yüzden yapılması gereken şey önce imar planı, sonra vatandaşın hali hazır yerleşimi durumunda burada yeni projeler yapılması inşaat şirketleri ve belediyeler tarafından, ondan sonra vatandaşın karşısına projeyi koyarak gel kardeşim senin şu anda oturduğun eve karşılık ben şuradan şuradaki kattaki şu daireyi veriyorum dediğiniz zaman vatandaşı ikna etmek kolay. Biz bu şekilde pek çok proje alanında çözüm sağlayabiliyoruz. Bir sonraki slide. Yeşili koruyalım. Özellikle büyük şehirlerde askeri alanlardan, mera alanlarından, şehrin hemen kenarındaki alanları korumamız lazım. Buraya yapılaşma yapmamamız lazım. Biz de müteahhitler olarak bu yönde bir söylem geliştirmememiz lazım. Bir sonraki. En önemli şey akıllı binalar arkadaşlar. Yeşil ve akıllı binalar. Emre Bey'in üzerinde senelerdir çalıştığı bir konudur bu. Karbon emisyonunun dünyada bir görüşe göre %35, bir görüşe göre %75'ini evlerden kaynaklanan artış sirküle ediyor. O yüzden bunun da binalar da kendini 30 ya da 40 yılda amorti edebiliyor. O yüzden devletin de gayrimenkul üst kurulunu eğer kurabilirsek biz diyeceğiz ki yeşil binaları devlet olarak ekstra sübvanse edelim. Ekstra teşvikler verelim. Gayrimenkul Üst Kurulu'nun bir işi de bu olacak. Yeşil binaları teşvik etmek. Bir sonraki slide. Neticede deprem gerçeğimiz var. Eğer dönüşemezsek Tablomuz bu, olacak da bu. Çünkü Türkiye'nin yaklaşık şehirlerinin %50'si iki büyük ana deprem fay hatlarının üzerinde. O yüzden böyle bir şeyle karşılaştık. Nazmi Başkanım açılışta söylendi. 134 bin binamız yıkıldı. Bir o kadarı sakatlandı. O yüzden hem mal hem milli kaynağımızı sarf etmememiz için dönüşmemiz gerekiyor. Ama böyle dönüşmememiz gerekiyor. Kötü dönüşürsek çünkü tablo bu. Bu gerçek bir fotoğraf yani. Bir sonraki slide. Eğer master planla iyi bir proje yönetimiyle dönüşürsek böyle bir şehirde, ülkede, semtte, mahallede oturma imkanımız var. Biraz evvel Mustafa Bey en başta oturan kooperatif yöneticisi bahsetmişti. O panele de bir katkıda bulunayım. İnşaat sözleşmesi kilitlendi. Neticede mahkemeye gidersek en az 5 yıl sürecek. Bu işi nasıl çözebiliriz dedi. Benim son yazdığım şu anda baskıda olan ama internette yayınlıyorum. İnşaat Hukuku diye bir kitabım var. Web siteme girerseniz orada görürsünüz. Orada Borçlar Kanunu'nda özel bir hüküm var. Eğer müteahhit mali durumu bozulmuşsa teminat istiyorsunuz. Bir ihtarname çekeceksiniz, teminat verilmesini isteyeceksiniz. Eğer müteahhit teminatı veremiyorsa mahkemeye çok kolay, hiç karmaşık olmayan basit bir sebepten dolayı dava açarak hiç çılgın deliller toplamadan, tartışmalara girmeden işi çözebilirsiniz. Ya da bir ikinci yolu daha var. Bu ihtarnameyi çektikten sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na müracaat edersiniz. Dersiniz ki biz mali durumu bozuk olan müteahhiti uyardık ama bize teminat vermiyor. Siz bunun daha evvel müteahhitlik belgesini iptal edin diyebilirsiniz. Bir, bunu yapabilirsiniz. İki, belediyeye müracaat edersiniz. Ey belediye, bu müteahhit mali açıdan teminat veremiyor. O yüzden sizde bunun başka ruhsat işlemleri vesaireleri varsa buna asla ruhsat vermeyin diyebilirsiniz. Yani farklı metotlarla müteahhite bu anlamda baskılar yapabilirsiniz. Neticede bunun gibi farklı çözümler oluşturulabilir. İmar planları kentsel dönüşümün her şeyi. Yani master planlar kentsel dönüşümün her şeyi. Master plan dediğimiz şey ilçenin veya ilin 50 yıllık ekonomisini de, nüfusunu da, altyapısını da, ulaşımını da, kanalizasyonunu da planlayan bir şey. Bunlar olmadan ilçenin 30 dönümlük bir alanını yahut 50 dönümlük bir alanını planladığınız zaman 20 yıl sonra başka bir problem çıkarmış oluyoruz. O yüzden beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.